Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Aslında video çekmek için ne moralim, ne gücüm, ne kuvvetim müsait değil ama sizlerle şöyle bir hafta sonu videosu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ayın altısında ülkemiz çok ağır iki deprem yaşadı. Ee, hepimiz, hepimizin morali çok bozuk. Hepimiz gerçekten üzüntülüyüz. Ee, çok sayıda göçük altında kalan insanımız var. Yaralarımız var, ölülerimiz var. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz hep beraber. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz arkadaşlar. Çok sayıda yaralı vatandaşımız da var. İnşallah bu ağır yükten, bu içinde bulunduğumuz kötü durumdan da milletçe el birliğiyle <clears throat> kalkabilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Kalkacağımızdan da, yani bu yükün de altından kalkacağımızdan da eminim ülkece. Tabi moraller bozuk arkadaşlar. Hala haberleri, haberleri izlerken e, sürekli artan ölü sayısı, sürekli artan yaralı sayısı, göçük altındaki insanlardan gelecek güzel bir haber. Hali hazırda bugün altıncı gün. E, o, o haberleri bekler olduk. Her bir göçük altından yaralı olarak kurtulan vatandaşlarımızı gördükçe morallerimiz biraz daha yükseldi. Ama arkadaşlar neticede gerçekten çok ağır bir deprem yaşadı ülkemiz. Daha doğrusu iki deprem yaşadı peş peşe. Söylenecek bir söz yok. Gerçekten üzüntülüyüm. Tabii biz gerçekten büyük bir ülkeyiz, büyük bir milletiz. İçinde bulunduğumuz bu kötü şarttan da el birliğiyle çıkacağımıza eminim arkadaşlar. Herkes elinden geleni yapsın. Herkes ne kadar ne yardım yapabiliyorsa, elinden ne geliyorsa arkadaşlar esirgemesin. Esirgemeyecektir de zaten, esirgemiyor da. Ben şöyle bir yuvaları gösterip arkadaşlar videomu kapatmak istiyorum. Çok da fazla konuşacak herhangi bir şeyim yok. Burada büyük yavrular vardı biliyorsunuz. Folluk temizliği yaptık bu arada arkadaşlar. Buradaki mavi dişimiz bir tane yumurtlamış. Yumurtaya da yatıyor. Çok rahatsız etmeyeceğim. Ayın onunda geldi yumurta. Gördüğünüz gibi. Burada küçük yavrularımız var.
Arkadaşlar burada da çıkan yavru var. Bakın gördün, kafasını gördünüz. Şov takımımız da o yavruya bakıyor arkadaşlar. Buradaki mavili sarılı takım bugün de yumurta gelirse altıncı yumurta olmuş olacak. Bu beşli kafeste durum bu şekilde arkadaşlar. Buradaki dişimiz iyileşmedi. Elimden geleni yapıyorum ama dışkıda sindirilmemiş yem ee, ve ağızdan da kursağından gelen fazla yemi arkadaşlar kusuyor. Dışkısında da böyle e, sindirilmemiş yem var ve gün içerisinde çok sık kusuyor. İlaç tedavisini bitirdim ben, şimdi rekanina veriyorum ama içip içmediğini de bilmiyorum açıkçası. Erkek kuşta çok fazla bir şey yok. Sadece dişi biraz ciddi rahatsız. Bu da çok enteresan. Yani dışkıda problem yok ama dişi rahatsız arkadaşlar. İnşallah iyileştiririz bunu da. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gönül isterdi ki böyle daha eğlenceli, daha bilgilendirici, daha güzel videolar paylaşalım ama maalesef ki içinde bulunduğumuz, içinden geçtiğimiz bu günler, içinde bulunduğumuz durum gerçekten üzücü. Biz ülke olarak bunu da atlatırız. Bunu da aşarız inşallah. En kısa zamanda toparlanırız. Bakın normalde maşallah deyin. Bu yavru kendi yavrusu değil arkadaşlar. Hani şovlara, şovların yavruları başka takımlara baktırılır genelde. Bu şov takımda başka, başka yavrulara bakıyor. Başkası başka takımların yavrularına bakıyor.
Yuvadan gelen her yavru sesi tabii moralimizi yükseltiyor yani. Yuvadan yavru sesi geliyorsa hobinin bir kıymeti oluyor, daha keyifli oluyor. İnşallah kayıp vermeden çok sayıda yavru var. Kayıp vermeden yuvadaki yavruların tamamı yeme düşer. Hani normalden birer ikişer daha fazla yavru var arkadaşlar. Bir takımın sağlıklı şekilde bakabileceği sayının bir iki tane üstünde yavru sayısı. Bugün bir alışveriş yapacağım. Yarın da yaptığım o alışverişin videosunu çekerim inşallah. İzlemek isteyen olursa oradan takip edebilir. Benim en çok merak ettiğim bu takım. Bunların ben çiftleştiğini görmemiştim. Bunlar çiftleşmişler. Bakın gördüğünüz gibi. Maşallah bir tane de yumurta atmış. Takım bu arkadaşlar. Biraz zorlama bir eşleme olmuştu ama bunlar kendi aralarında anlaşmışlar arkadaşlar. Buradaki erkeğimiz de dişiye çok fazla yardım ediyor. Bu büyük yavrulara bakmak da kolay değil arkadaşlar. Yani bu şekilde yapmak zorunda kaldık ama bu büyük yavrulara bakmak da kolay bir olay değil. Çünkü her birinin su ve yem ihtiyacı oldukça fazla oluyor. Yani yavru büyük, ne kadar büyük olursa. Onları karşılaması da tabii mesela şuradaki testi kap her gün bir kere değişiyor. Yani tamamı bitiyor bunun. Yani günde bunun tamamı bitiyor arkadaşlar bir günde. Dişi yuvadan çıkmış, bir göstereyim dedim ama tekrardan girdi. Bu yuvalığı çok açmıyorum. Önceki videomda da söylemiştim. Dişinin huyunu bilmiyorum çünkü. Hani yumurtasını kırar falan, Allah korusun. Günde iki günde bir kere açıyorum. Bugün açtığımda yumurta yoktu ama gelir. Çünkü biraz daha poposu şiş gibiydi ama altıncı gelir inşallah. Yavrulu takımlar haricindeki sulukları da birazdan değiştireceğim. Bunlar da probiyotik vardı arkadaşlar. Sade suya değiştireceğim. Bugün sade su vereceğim kuşlara. Yavrulu takımlara sade su verdim az önce.
Sarı mutasyon parçalı erkekle videomuzu sonlandıralım inşallah. Tekrar hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Ölülerimize Allah'tan rahmet diliyorum tekrardan. Yakınlarına başsağlığı, yaralarımıza da çok acil şifalar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.